Mavi vatana göz diken darbeci Hafter'in Libya'da yerle yeksan edilmesi, Dağlık Karabağ'ın özgürleştirilmesi, milyonlarca yılda oluşmuş doğal gazın yine bu dönem içerisinde keşfedilerek milletimizin hizmetine sunulması. Ayasofya, Taksim Camii, şehir hastaneleri, binlerce kilometre duble yol. Hamdolsun böylesi bir salgın, küresel afet ve doğal afet sürecinde Cumhurbaşkanımız liderliğinde hayata geçirildi.
İktidar doğalgazı biz keşfettik dedi. Bu keşfetme, nasıl doğalgazı keşfettiler?
üç yüz milyon yılda
Bilim dünyası bunu merak edebilir, açıklarlarsa çok seviniriz.
yani İngiltere'nin keşfettiği size yaramıyor.
Abi nasıl keşfediyor?
Kendimizin bulduğumuz işe yarıyor.
Keşfetmek ne demek? Onu bir insan...
Sehven tek eksik
Sayın Özkan, Sayın Özkan, lütfen benden söz talep edin. Yani tutanaklara geçsin diye yerinizden bağırdığınız zaman bütün e, işleyiş bozuluyor. Ben size söz veriyorum. Buyurun, mikrofonunuzu da açıyorum.
verdiğiniz söz çerçevesinde hem küresel hem de ulusal hedeflerimiz ve başarılarımızı paylaştım. Sayın Grup Başkan Vekili tüm anlattıklarımın içerisinde sadece bir tane sehven, hataen söylenmiş kelimeden bahsetti. Evet, tek hatam oradaki bulduğumuz doğalgaz yerine keşfettiğimiz doğalgaz kelimesidir. Bu hatanın da düzeltilmesini ifade ediyor. Genel kurulu teşekkür ediyorum.
Sayın Özkoç, siz de o hatanın düzeltilmesine vesile oldunuz.
Ederim.
Tek doğru laf oydu ya. Geri kalan hepsi yanlıştı.
Teşekkür ederim. Efendim, müsaade ederseniz grup başkan vekilleri konuşurken konuşmalarına ayrıca kalkıp bir muhalefet yapmak adetten değildir.
Buyurun.
Biz özgürce fikirlerin tartışılmasından yanayız. Sayın Cahit Özkan'ın gerek Suriye ile ilgili, gerek Libya ile ilgili, gerekse doğalgazın keşfedilmesiyle ilgili söylediklerinin gerçeklikle alakası yoktur. Suriye'de bir tek vatan toprağı olan Süleyman Şah Türbesi'ni P K K'lı teröristlerle kaçıran bir iktidarın bu konuda söyleyecek bir sözü de yok.
Çok kısa, gerçekten kayıtlara geçmesi içindi. Bu hafta içinde Libya'dan bir heyet geldi bu meclise ve e, görüşme yapıldı mecliste. Adalet ve Kalkınma Partisi temsilcileri de o görüşmenin içindeydi. Resmi bir heyet geldi ve o resmi heyet sizin bu Libya'yla imzalamış olduğunuz anlaşma için ne dedi biliyor musunuz? Kayıtlara geçti o görüşmede. O anlaşmayı siz yanlış insanlarla imzaladınız. Onun geçerliliği yoktur. Libya'nın iç işlerine karışmayın dediler. Burada bu meclis çatısı altında hani Hafter'le ilgili söylenenlere hitaben bunu da e, kayıtlara geçmesini istedim. Teşekkür ediyorum.